Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Granny oynuyoruz. Arkadaşlarım da yanımda. Selamun aleyküm deyin.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Sen de de.
Selamun aleyküm. Ama Granny.
Granny'nin olduğu bölümdeyim. Tabii Granny olacak. Aa bak burada her zaman Hammer çıkıyor ama artık çıkmıyor. <gasps> Allah ses, ses verdim. Ses ses ses. Askalık askalık yere düştü, görüyor musun? Ses geldi. Aa bak görüyorum görüyorum. Sopası birazdan
Arkadaşlar ses geldi. Granny geliyor.
Evet ya, altta düştü. Aha bak geldi.
Ana geldi vallahi arkadaşlar.
Sakın şu yataktan kalkma düğmesine basmayayım.
Yakaçtan diyor. Yakaşa.
Basma basma, yakalanırım.
Sonra hemen aşağı in.
Oha! Tek attı lan, hepsini kırdı yuh. Onun aradığını.
Granny çok akılsız oğlum ya. Granny bok.
Vallahi.
Aa, vallahi gitti.
Küfür etmeyin, küfür etmeyin.
Ben Granny hiç sevmiyorum. İğrençtir.
Tabii.
O ses duydum. Ses duydum.
Ulan çekmeceyi açtım. Ses geldi. Allah yere düşürdüm yanlışlıkla. <gasps> Yere düşürdüm ya. Aa bak sopası birazdan buranın içine girecek ya da buradan gelecek. Hangisi? Aa buradan gelecek.
Ama ben görmeyeceğim.
<gasps> Tuzak geldi, tuzak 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 vardı. Hayır hayır, görmedi beni, görmedi bak. Görmedi ya. Yanlışlıkla elimden düşürdüm arkadaşlar. Özür dilerim.
Tuzak nerede?
Tuzak bak şuraya indirdi bir tane. Koydu, ben gördüm, beyaz bir şeydi.
Gerçekten.
Aldığımda bile yemin ederim ki ses duyuyor ya. Bu nasıl şey?
Ya anan
Aa bak tuzak. Üstüne tam da yerleştirmiş lan. Hastalık düşmedi be o.
Granny bizi gördü.
Göremedi.
Ayıcı al.
Ay cali melek kırmızı gözleriyle gelsin bakalım. Arkadaşlar ben bu oyunu bir 5-10 defa oynamıştım. Artık biliyorum.
Hani ayıcıyı almıştın bu eve geldiğinde. Ayıcıyı almıştın. Yine Granny gelmişti. Yemin ederim.
Granny şimdi gelecek kırmızı kırmızı gözleriyle bak.
O vallahi billahi de gördüm. Vallahi kırmızı.
Gözleri.
Abi, abi bu ne?
Uy. Uy. Aa sopası çıktı. Baga girdi. Baga giriyor lan bunun sopası. Allah kapı nerede kapı?
Abi bak, onunki iki tane benimki bak.
Helal olsun Enes. Gitti mi?
Gittim abi. Şurada değil. Burada mı abi? Burada da değil. Tamam.
Ama yine gelir belki ha.
Bilmiyorum gerçekten.
Gitmiş gitmiş, hatta orayı tuzak kurmuş bak.
Gördüm.
Orayı tuzak kurmuş, neden biliyor musun? Ben orada geleceğim diye.
Ben de sana onu söyleyeceğim.
Düşürdün mü? Oh be, düşürmemiş.
Kız, Granny'nin gizli yeri.
Bekle bekle, sesi niye çıkardım biliyor musun? Buraya gelsin, ben diğer tarafa gideceğim. Tamam.
Hı hı.
Saftirik olacak o.
Saftirik mi? Saftirik ne?
Saftirik yani böyle hiç böyle çok hiçbir şey bilmiyor şaka böyle hiçbir şey bilmeyen şeylerdir.
Hı.
Bak attım, gelecek.
Geldi. Ben de geldi.
Arkadaşlar şimdi gelecek bence. Bir bakalım biz de.
Bence arkadaşlar geliyor.
Merdivenden atlar mı lan?
Atlarsa helal olsun.
Atlarsa vallahi sen de.
Masanın altına sakla.
Gir lan gir Granny.
Sen sakla.
Aa vallahi gördü yemin ederim.
Granny'e tuzak kurduk. Aa, bu Granny'nin gizli yeri. Gel koltuğun üstüne. Yemin ederim ki Granny'nin gizli yeri.
Ben çocuk sen PUBG Mobile oynuyor. Yok.
He, bunun adı Berat Berat. Sana söylemiştim ya.
Tamam. Benim adım da Yusuf Bilal.
Zaten söyledim. O arkadaşım Onay da var.
Sen Brawl Stars oynuyor musun?
Ulan yine evet ben oynuyorum.
O oynuyor.
Az önce de indire.
Kaç tane karakter vardı unuttum. Ha? Kaç tane karakter?
44. Bir tek Spike'ı çıkarmadım.
Ben de Leon ve Spike var.
Ben var ya savaş kutusundan Leon çıkarttım.
Ben de
Aa bak geldi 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 geldi.
savaş
Vallahi billahi Granny geldi.
Az önce biz ayıcı almıştık, gözleri kıpkırmızı olmadı.
He, yemin ederim. Ha?
YouTube mu çekiyor?
Evet video çekiyorum. Sen nereden bildin?
Arkadaşlar Berat da geldi.
Lan buradan şimdi fırlarım yemin ederim.
Yemin ederim ki Granny.
Vallahi geldi. Aa.
Ama karpuzun içinden anahtar çıktı.
<laughs> Yemin et.
Ova!
Yemin ettim ki geldi. Tuzağa yakalandı.
Hayır tuzağa yakalanmadım. Granny kapıyı açmamıştı ben baktığımda.
Evet.
Açmıştı, nasıl arkamdan geldi öyle ya?
Ama bir iki.
Nasıl arkadaşlar geldi ya öyle?
Yine
Kapıyı ama kapatmıştı, ben camdan gördüm.
Arkadaşlar o neydi? Ödüm patladı resmen.
Vallahi benim de aklım içime gitti.
Vazoyu düşür, yatağın altına saklan.
Yo yo kapı açık bak.
Hiç kimse gelmiyor değil mi?
Granny bir tek altta. Kimse gelmiyor. Aa bak ben az kalsın bu sağ.
Granny'den başka.
Bekle. Kırmızı, gözü kırmızı kırmızı olsun Granny'nin. Hı?
Hadi olsun olsun. Berat gel bak.
Tamam.
Ana ayıcık.
Aha. Ana. Bak şimdi gelecek.
Hep hızlı geliyor. İyi izle bak.
Bak ha.
Dön dön geldi.
Aa bak.
Bak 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 gördün değil mi?
Gördüm. Bak çok hızlı geliyor. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Al bunu bıraktım Granny. Ben rahat bırak güle güle.
Neden gelmiyor?
Bye bye.
Güle güle saftirik. Buraya giremez. Çünkü onun boyu çok küçük.
O küçük. Hı hı.
Küçük.
Ona diyor ki
Ben Granny'den korkmuyorum ha.
Oğlum ben de korkmuyorum.
Ben hiçbir şeyden
Ben de. Ona bittik la.
Gidiyor. Bak şimdi alacağım gelecek. Alacağım gelecek. Hop. Gördün.
<laughs> Ne komik geliyor lan.
Alıyorum geliyor.
Ne komik lan? Ne komik?
Sen ne yapıyorsun Enes?
Buraya girse var ya bizi gebertir.
Allah sandım ki Vadi Granny'dir ha bu.
Vallahi.
Tövbe tövbe.
Al yine gel. Allah Allah. Ödüm patladı.
Benim de.
Arkadaşlar ödüm patladı resmen.
Benim de. Abi bak onunki bir.
Canlı yayın çekiyorum.
Arkadaşım Enes söylüyor.
Canlı yayın.
Yusuf.
He.
Efendim.
Senin YouTube kanalının ismi ne?
Benim.
Benim
He, bunun adı Yusuf Bilal.
Yusuf Bilal ama hesabımın adı XXX takımı, çünkü benim PUBG Mobile'da adım XXX Yusuf. O yüzden XXX takımı yaptık.
Ana ana. O oraya tuzak kurmuş.
Oo.
Şerefsiz gide şerefsiz seni. Gizli odaya giriyorum artık.
Abi.
İnşallah kendi tuzağına kendisi yakalanır. Amin.
Aa bak annesi gizli odaya geldim.
Anne ben bundan korkuyorum la.
Gittim gittim. Aa şimdi de çişli odaya geldim.
Çişli oda.
Abi. Abi bak.
Çişli. Çişli oda.
Çişli oda.
Arkadaşlar Enes de telefon oynuyor şu an.
Oğlum.
Ama çişli oda.
Çişli oda.
Oğlum Enes de burayı karıştırma ya. Burada biz şey çekiyoruz, oraya Enes'e karıştırma. Senin görüntünü açmıyorsun.
Görüntümü açmak istemem. Ben görüntüm artık 1 milyon olursam bir abone tek kaldı. Bir abone de 1 milyon olursam artık ben de göstereceğim.
Yemin et.
Aa bak yine çıkarmış, yemin ederim.
Ya ama ben bundan korkuyorum la.
Oğlum o şeye benzemiyor mu? Onun ismi neydi?
Ana.
Allah kan.
Oo.
Çakı.
Bu ne lan? Bu tamam mı?
Lan adam sandım.
Ana Granny geldi.
Ana gel. Gel.
Yemin ederim ki geliyor.
Gel. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Geldi mi?
Oy vallahi görmedim.
Yemin ederim ki geldi. Ben sopasını gördüm. Ben sopasını gördüm.
Vallahi ben de gördüm.
Bak şuraya.
Vallahi ben de gördüm. Zor kurtuldum.
Oraya bas deli.
Bak ne yaptın sadece?
Zor kurtuldum ha, değil mi?
Vallahi billahi da yemin ederim ki geliyordu.
Adamları çıkar.
Zor kurtuldum ha.
Vallahi.
Yemin ederim ki geliyordu ha.
Ama burada öldüm. Karpuzu alacağım.
Arkadaşlar yemin ederim ki geliyordu.
Neyse ben buraya geçeyim.
Dondurma şeyi vardı. O nerede?
Dondurma değil.
Oraya.
Karpuzu alacağım, karpuz.
Karpuz var mı? Aa, karpuz burada.
Ye ye. Nasıl yiyeceğiz?
Nasıl yiyeceğim salak? Oyun bu nasıl yiyeceğim?
Onun adı da Umut.
Bu ne lan?
Aa,
Oo.
Anahtar çıktı, sen bilmiyorsun.
Kaç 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 kaç. Granny şimdi sesi duymuştur, ben biliyorum.
Ben de.
Çünkü kestim ya, ses geldi ona. Elime anahtarı aldığım gibi var ya, ses bile geliyor.
Demek ki orası şeyin işkence yeriymiş ha Granny'nin.
Arkadaşlar.
Şu taraf, şu taraftan gel. Şu tarafta doğuyor. Arabanın yanında doğuyor.
Ha.
Hı hı.
Granny seni görür ha.
Aa bakın çekildi.
Orada mı?
Ana.
Ay. O ne?
Lana! Yusuf Bilan niye çıktın?
Ne yok, orada hiç kimse yok, çıksın.
Bakacağım.
Git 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 git.
Yok.
Olsun.
Aha zil geldi yine. Zil çaldı. Çabuk aç lan, çabuk aç. Kapı açıl. Kapı açıl. Amına koyayım, zor kurtuldum.
Amına koyayım.
Zor kurtuldum ya.
Küfür etme, küfür etme.
Arkadaşlar yemin ederim ki abi. O neydi?
Çok pis geldi lan.
Çok pis geldi.
Ay.
Yok, resmen yakalayacağımızı sandım arkadaşlar.
Aa, orada.
İyi ki buraya giremiyor. Yoksa geberdiktik arkadaşlar.
Evet lan.
Evet. Aa bak tuzak ya.
Ana. Tuzak oldu.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Keşke kendi tuzağına kendisi yakalansa. Ay!
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Oğlum niye geldi lan, ben bir şey mi yaptım? Bak
Camı kır.
Umut kapatmasın.
sopasını şimdi çıkaracağım. Camı nasıl kıracağım? Elimde bir şey varsa kırarım. Aa araba. Aa, bunun anahtarını alsam kırar mıyım?
Araba şişeydim anne.
Kıramadım. <gasps> Allah, oha!
Oha!
Baga girdi. Bu kadar da olmaz yani. Değil mi?
Tuzak kurdu.
Böyle ya.
Çıktığımızda yakalanacağız.
Ulan bari tuzak gitsin şu taraflara ha. Böyle yaptığımızda tuzak gidiyor.
Güzel olur. Umut gel eve gidelim.
Neden ne?
İşte öyle hemen 5 dakika kalacaktık, gel.
Yok değil. Biraz daha kayak.
Evet biraz daha kalın. Allah Allah, nasıl duyuyor?
Ana!
Bu sesi nasıl duyuyor ya?
Dur.
An kapıyı açtı.
Abi bak ben kazandım.
Ankara'ya.
Oğlum nasıl geliyor bu?
Arkadaşlar oğlum.
Oğlum kapının sesini bile duydu.
Kapıyı aç.
Oğlum evet ya, bu nasıl duyuyor ya, sanki kulakta tavşan. <laughs> Tavşan gibi
Vallahi.
Haydi.
herhalde uzun ha böyle.
Oğlum 1 metre kaldı. Uzaklaşsın biraz. Birazcık uzaklaşsın. Direkt buraya çarpacağım.
Kapıyı kapat.
Direkt şu tarafa gideceğim.
Ne?
İyice iyice bir uzaklaşsa güzel olur yani. Allah yakalanacaksın.
Aa!
Ne oldu? Tuzağa yakalandık.
Yakalandı.
Geliyor geliyor. Aa!
Aa.
Çarpış.
Tuzağa yakalandığımızda tuzak sesi geliyor.
Hold to home'ye basıyordum. Hold to home'ye basıyordum. Geldi, son darbedeydi. Day 3. Day 5'e geldiğimde ben ciciyim.
Ne?
Benim en sevdiğim
Video yalnız 12 dakikalık oldu ha bak.
Ha. Benim en sevdiğim gün 5. gün ha. Öyle işkence yapıyor.
Neden
Çok severim.
Ne alaka lan, sana işkence yapsa gerçek hayatta senin hoşuna gider mi?
Hiç gerçekten.
Oh oh nasıl gider?
Granny'nin dedesi.
Hani lan?
Lan.
Dedesinin bu fotoğrafı.
O Granny'nin dedesi mi? O Granny'nin o Grandpa.
Ama
O manken manken.
Ana!
Ben Ben kalpten gidiyorum.
Ucuz koltuğu arkadaş.
Ben kalpten gidiyorum.
Ben öldüm arkadaşlar, Granny geldi.
Arkadaşlar.
Dur, onu düşürdüğünde oraya kırılıyor. Sonra bir tane tahta arıyoruz, oraya koyuyoruz, gidiyoruz. Granny oradan düşüyor.
Oğlum eşek misin?
Ulan Granny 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 Granny.
Şuraya basıyor.
Hop.
Aa, Granny ses duydu.
Şimdi kılıç al.
Granny ses duydu.
Granny ses duydu
Koydum vallahi.
Gel.
ne?
Yani
Sesi duydu duydu duydu. Çünkü yere atladım.
Ana kanka gitti.
Yere atladım.
kanka.
Yo yo gitmedim.
Aa geliyor geliyor.
Kanka vallahi geldi.
Bir aç kapatsana. <laughs> Güzel olur.
Yes lan ölürüm.
Berat hani sen böyle Granny'yi yüklediğinde masanın altına saklandın, bir de çıktın yine masanın altına saklandın. Granny seni gördü, nasıl böyle yaptı. Ödüm
Onu biliyorum, böyle yere atlıyor. Böyle vıcı bize doğru geliyor.
Ana.
Bak böyle yapıyor. O bağırmasından insan çok korkuyor ya.
He.
Vallahi.
Bir de
Bir de hani öldüğümüzde yatağın altında böyle vıcın.
Bana bir kere Berat düşürdü vazoyu, sonra masanın altına sakladı. Vazo kendi kendine
Kanka.
düzgün oldu yine.
He.
Ben onu kesin Granny yapıyordu.
Neden düzgün oldu? Hayır, Granny yapmıyor, yapmıyor.
Ne?
Kendiliğinden oluyor, kendiliğinden.
Neden?
Kendiliğinden oluyor. Neden biliyor musun? Çünkü oyunda böyle. Aha gördüm.
Mama gördü.
Yerinde olsaydım şeyin altına saklandım. Ha çünkü ben istiyorum ki öyle.
Gördü mü, gördü mü, gördü mü?
Arkadaşlar benim ödüm patladı.
Arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Vallahi canlı yayındayım. İnşallah ölmeyeyim. Hadi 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 git.
Hadi.
Git ya sen yemeğini ye.
İşte bu arkadaşlar. Granny gitti.
Git ya. Git ya sen git git yemeğini yemeye.
Sen git kafanı o karpuzu.
Sen git. Sen git banyo yap.
He, sen git tuvalet.
Sen git o karpuzu öyle kafana koy, çocuk oyunları oyna. <laughs>
He,
Şimdi ben daha bir şey diyeyim.
sen git tuvalete sıç.
Sen git tuvalete git. Tuvalet.
Sen git hadi yemeğini ye. Yemeğin soğumuştur belki.
Lan tamam hadi çıkalım.
Ona tuzak kurmuş.
Ana yanlışlıkla ben düşürdüm.
Arkadaşlar tuzak kurmuş. Tuzak kurmuş.
Hani aa.
Ya yanlışlıkla gördün mü lan?
Herhalde. Yok görmedim.
Oha içine girdi masanın. Bak kendiliğinden düzelecek. Granny düzeltmeyecek.
Ben göremiyorum.
Bak gidiyor. Masa kendisi düzelecek masanın.
Aslında kendisi gidecek.
Oraya tuzak kurmuş.
Ne yapalım?
Tamam çık hele bakalım.
Orayı biliyorum biliyorum. Tuzak olduğunu biliyorum.
Aa düzeldi ha. Masa düzeldi.
Bak.
Çünkü
Ama vazo oraya gelmedi.
Git tabelaya düşür. Ha bak şöyle şurada tablo var ya.
Hayır hayır hayır, bak ses çıkar.
Aa, orada oradaydı.
Ana oraya gitti.
Kanka nerede? Oo, orada orada.
Kanka ben size dedim orada tuzak var diye.
Tuzak değil, Granny Granny ne alaka?
Ya abi o ne ya?
Ya PUBG'de olsaydım var ya bir tane vururdum amele sümüğü
Abi bizi gördü diyorum abi.
Ana.
gibi yere yapıştırdım.
Ana vallahi tuzak.
Vallahi amele sümüğü gibi yere yapıştırırdık ha.
Ay ay anne gibi
Ulan her yere tuzak kurmuş ya, nasıl geçeceğim?
anne gibi sümüğe gitti.
Vallahi. Vallahi billahi.
Anne gibi sümüğe gitti. Anne gibi tuvalete gitti.
Granny'ni.
Ama gibi tuvalete gitti.
Adem gitti ne yapıyor söyle. Gitti diyor ki Adem sizinle bok yapacağım
Aç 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 aç.
Yusuf.
diyor.
Allah geliyor.
Sus.
Allah.
Geliyor geliyor. İnşallah hadi alta git, hadi alta git.
Aç kapat. Yeni. Vallahi ben hep öyle yapıyorum ha. Öyle açıyorum kapatıyorum. Ama burada değil.
Aa, ses geldi galiba.
Herhalde sesi mi duyuyor?
Masanın sesini de duymazsın artık değil mi?
Oraya git. Çık.
Kapat aç. Kapat aç.
Çık. Hiç kimse yok değil mi?
Bence var. Aa Granny geliyor.
Yok. Ha orada mı?
Oha tuzak gitti, tuzak gitti. Bakın orada tuzak vardı.
Yemin ederim ki tuzak gitti.
Oh be.
Granny bence almıştır ya. Sonunda gitti.
Ama orada hala tuzak var. Kendi tuzağına kendisi yakalanacak.
Dur izlesin. Dur böyle izleyelim bu delikten. <laughs>
Kendi tuzağına.
Salak giderdi.
Kendi tuzağına.
Görebilirsin sen değil mi?
Ha?
Görebiliyor musun?
Ne?
Bunu ekranı.
Evet.
Tamam.
O.
17 dakikalık video oldu. Herhalde bu 1 saatlik olacak.
Bence de.
Bence de.
Senin videoların çok uzun olur mu?
Şarj %34.
Ha.
Efendim? Benim
Senin videoların çok uzun olur mu?
bir tanesi 50 dakikalıktı.
Yuh.
<laughs> PUBG oynuyordum.
Hmm.
Ana! Ana! Aha
Ana oha.
Ana ne lan?
bizi gördü.
Açacaktım gidecektim.
Ana abi.
Gidecektim tamam mı? Adam Granny direkt nasıl gördü ya?
Açık kapat, açık kapat.
Neredesin? Yok.
Gitmiş mi?
Aa orada tutmuş.
Evet gitmiş.
Gitmiş.
Oh be, sonunda oradan ayrıldım.
Bir baba öyle orada saklanıp bir baktı ki vurdu.
Her şey burada.
Bu ne lan? Bu ne?
Bu ne? Bir kere.
Hani araba bu arada araba.
Araba bodrum katta.
Git al ama anahtar yok.
Anahtar yok, kaporta yok. Aa, benzin yok.
Dur Granny'nin olmadığı bölümde oynuyor.
Granny'nin olmadığı bölümde oynayayım mı?
Tamam.
Evet. Oynayak oynayak.
Arkadaşlar ben çıkıyorum. Resmen yanlışlıkla bastım yes.
Yes.
Ben biliyorum oyunu.
Arkadaşlar Granny'nin olmadığı bölümde oynayacağız.
Pratik mod.
Artık her yeri gezeriz.
Ben bir bakayım ki Granny orada. Vallahi.
Vallahi ya.
Ben hep sanıyorum ki.
Bir bakmışsın ki sen de ya.
Burada sabahtan beridir ki nasıl duruyordum ya.
Ne saklan?
Bir yatağın altına bir diğer odaya. Bir yatağın altına bir diğer odaya.
Vallahi ya.
Vallahi ya. Gidiyor. Aa, ben geliyorum. Direkt hemen beni öldürmeye gidiyor.
Arkadaşlar Granny'nin olmadığı bölüme girdim.
Bir kapıya. Bir kapıya.
Evet.
Evet.
Bir yatağa.
O ne?
Bir kapıya.
Her yeri gezek.
Bak hatta burası şurada diyor ki geri döneceğim.
Belki.
Bak bekleyeceğim. Bekliyorum, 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 gelmiyor. Şu değil mi?
Yok yok.
Evet.
Aa bak Granny Mufa.
Aa.
Aa karpuzu tek attım. Gideyim ama karpuzu kesin. İçinden belki elma çıkar.
Anahtar çıkar bence. Ben size diyorum.
Ben İnşallah bu Play Cons anahtarı değil de kırmızı veya mavi anahtar çıkar.
Hı-hı.
Ne çıktı? Oha kırmızı anahtar.
Oha!
Oh be, kapının anahtarı çıktı. İyi iyi.
O kapının.
Hı hı.
Acaba şeyi.
Yemin et.
Gel
Yemin ederim.
Acaba.
hadi gidelim eve. Hadi hadi. Bak anneler kızar ha.
Heh.
Ne oldu?
Hadi kalk.
Ne?
İstersen dışarı gel abi.
Evet.
Bu ne?
Bence de gelin.
Tamam bekle, siz gideceğiniz zaman ben gelelim değil mi?
Ben...
Şimdilik bakalım biraz.
Evet. Birazcık bence birazcık daha.
Aha buldum buldum, bunu buldum, bunu buldum.
Aha ne oldu? Ne oldu? Ne o? Oo çok iyi.
Uf.
Çok iyi.
İyi.
Keşke Granny olsaydı onu öyle. Bir tane bir silah var. O nerede? Öyle bir yerdeydi o.
Shotgun mı?
Hı hı. O nerede?
Shotgun'ı senin yanına götüreyim mi? Aa 20 dakikalık oldu.
Oo çok iyi. Bu ne lan?
Anahtarı niye almadın?
Evet.
Ne
Arabanın
O silah ki.
sakla sakla.
hemen arabanın yanına gidelim. Aha! Aa orada çekiç gördüm. Vallahi orada çekiç gördüm.
Yemin et.
Aa bak araba burada.
Aa araba da burada.
Shotgun da burada bak.
Aa iyi.
Parçaları. Granny'nin olmadığı bölümdeyim.
Araba bin arabaya.
Granny'nin olmadığı bölümdeyim. Bu arada var ya çekici gördüm orada bakın.
Ana, araba şeydi.
Allah belki işe yarar.
Arkadaşlar çekici gördük.
Çok işe yarar. Çok işe yarar.
Az önceki bölümden daha çok şey bulduk değil mi?
Ha.
Bu ya çok güzel yerler hepsi.
Okey.
Buradan.
Aha bu da bitti.
Hani börek çok sever. Hani bana börek versene. Ben börek yedim ha.
Ha.
Mis gibi peynirli.
Anne bana böyle yapmıştı bir kere.
He.
Bence birkaç gün geldi
Granny
Aa!
gelmeyeceğim.
altına kesin sıçıyordu.
O ne ya?
<laughs>
Ha.
Sıçıyordu.
Ay doğru söylüyorsunuz.
Ya da benim.
Bir kere burada Bardi vardı.
Allah!
Aa!
Allah'tan ölmedim. Aha. Kapandı.
Ama kan çıktı.
Aç.
Nasıl çıkacağız?
Aç. Aa bak kapı kırılacak. Oba! Git lan git. Bizi ben engelleyeceğini mi sanıyorsun?
Oba.
Allah Allah geçtim.
Allah'tan Granny yok. Granny olsaydı şimdiden.
Shotgun'ı hele bekle, buraya bebeği getireceğim. Buraya bebeği getireceğim.
Ayıcık bebeki.
Evet.
Oo.
Evin içinde çöp olsaydı onda çıkardı.
Oo, çok iyi olur da.
Ne? Ne?
Evin içinde öyle çöp olsaydı öyle çıkardı.
Aa, arabanın anahtarını buldum.
Yemin et.
Oo, vallahi buldum bak.
Oo. Tamam, çok iyi.
Evet, iki tane anahtar bulacağım.
Gidelim arabayı açak.
Bence de bulalım artık araba alır.
Ben benzini biliyorum. Benzini biliyorum nerede olduğunu.
Nerede?
Aa!
Aa.
Aa, bu ok anahtarı çıktı şimdi. Ok.
Abata bakayım kadar Granny.
Güzel ya.
Granny olsa da ona
Granny beni biliyor, beni duyuyorsan şu anda her şeyini buluyorum oğlum.
hiç.
Senin şansın yok vallahi bu sefer.
Akıllı hiçbir şey olmaz
Akülü araba.
Kanka koş, kanka koş.
Koş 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 koş.
Kanka.
Ay, orada takıldım ya.
Koş koş koş. Sakın.
Geldik, hop aç.
Aa, kanka 3 tane.
O sonunda.
Onu da.
Al al hepsini al. Şimdi Granny'nin olduğu bölüme gitsin.
Gideceğim, tornavidayı alacağım. Tornavidayı alacağım.
Evet güzel. Tornavida da böyle bir yerin üstünde değil mi? Bak o öyle orada.
Evet, burada.
Ben onu biliyorum.
Ay.
Orada bebek gibi orada bekliyor. Ay ska. Bebek gibi beni orada bekliyor.
Ne? Ferah.
Korona bir tane.
Değdi, vallahi değdi.
Korona bir tane.
Vallahi değdi. Aldım aldım.
Yemin et.
Aldım bak.
Oo, çok iyi.
Evet, hepsini alma. Kile.
İçinde bir şey yok ki bunun, değil mi?
Hı hı.
Çok kuklama olsa ama çok kuklama olsa harika.
Ama yine de iyi.
Ha. Bayağı ama
Aa, burada da gizli yer varmış lan.
ama
Bu ne?
Aa, bir tane daha anahtar. Her yerde anahtar çıkıyor ya.
Oğlum valla.
Anahtar cehennemine geldim.
orada
Anahtar Granny. Bu Granny'yi başka isme göre koydum Granny ismini.
ayakta ben yemem.
Anahtar Granny.
Bu kimin telefonu?
Güzel.
He?
Benim annemin.
Annem. Hı.
Hı hı.
Annen nerede?
Kaportayı da buldum. Annem hemen içeride.
Hı.
He. Tamam anne. Ve ben arabayla kaçacağım bu sefer.
Evet, çok iyi olur.
Bir parça daha biliyorum nerede olduğunu.
Biraz senin söylediğin gibi benzinde bulsak her yere gideriz.
Ben belli yere geçeceğim.
Valla.
Benzinin nerede olduğunu biliyorum ama bir parça tek eksik.
Ne?
Anahtar buldum, anahtar.
Partice diye denen bir şey.
Aa, ona anahtar var.
Partice denen şeyi ben biliyorum nerede olduğunu.
Anahtar kırmızı anahtar buldum ben.
Ayakta bir şey anahtar var.
Şurada partice belki oradadır.
Hadi çıksın.
Bakayım, hayır.
Arabaya bin.
Araba binmesin.
Benzin yok, benzin.
Benzin tabii yok.
Benzin olsaydı yok.
Süper. Aa, bir tane daha parçasını buldum arabanın. Oy çok iyi. 1, 2, 3. 3 tane parça buldum, son 2.
Abi bak. Ama anahtar çok büyük.
Hani? Bakayım.
Tamam.
Oo.
Dur onunkini. Bakayım.
Oo.
Onunki bitecek.
Hah. Bunu da taktım.
Gidiyor da.
Kaç eşya kaldı acaba?
Hı?
Kaç eşya kaldı acaba?
Bence 25 dakika oldu.
Vay ya ya.
Oha.
Eş rüzgar mı?
Arkadaşlar şu anda Granny'nin olmadığı bölümde oynuyoruz.
Tabii rüzgar.
İlk önce de söylemiştim.
Giren
Aha! Bir tane.
Şşş, tamam, sessiz olun. Arkadaşlar Granny'nin nerede olduğunu söylüyorsanız burada Granny yok.
Allah'tan gileni gelmedi.
Değil mi?
Allah'tan gileni falan gelmedi.
Çünkü Granny olmayan bir bölümde.
Ayakta gileni gelmedi.
Var ya, Granny Türk modu da çıkmış ha.
Evet biliyorum.
O ne?
Sen izlemişsen onu.
Aa! Çekici.
Ha öyle.
Çekici.
Gamers Türk diye bir tane adam yaptı değil mi?
Oo.
Onu sen izliyor musun?
Çok çok izlemiyorum ama arada bir izlerim.
Biraz bak. O ne?
Ben çok izlerim.
Oo çok iyi.
Ben de. Bakayım. Bakayım bir.
Ana!
Yok bak.
Kapının da bir tane şeyini buldum
Arabayı çarp.
Araba bakayım.
bak.
Bak böyle yap.
Oo.
Sadece padlock bu kaldı.
Olsun.
Bir de anahtar zaten var. Heh, ben padlock kodu nerede olduğunu biliyorum.
Anne.
Biliyor musunuz siz?
Ha?
Ben bilmiyorum maalesef.
Ben biliyorum şey.
Ben de. Çünkü ilk yüklediğimde Granny'yi bilmiyordum.
İyi bak, iyi izleyin.
Ben biliyorum yani şey.
Oo, çişli.
Oo.
Bak
Burası nere ya?
Çişli oda. <laughs>
Ha, burası nere?
Peki.
Evet, çeşitli oda ama böyle. Bir yandan da gizli oda tabii.
Bak, bak tuvalet.
Padlock kodu bulurum demedim mi? Padlock kodu bulurum demedim mi?
Oo, çok iyi.
Araba bizim oldu.
O zaman tuvalet gibi değil bile.
Artık Granny'nin artık bu Granny arabası değil.
Arabadan mı kaçacağım, şeyden mi kaçacağım ya?
Ha.
Granny arabasına başka bir araba koyuyorum.
Bizim araba oldu.
Granny kaka.
Anahtar. Anahtar orada. Ana anahtarı.
Uy, o neydi lan?
Örümcek örümcek.
Örümcek ne alaka?
Öncek bir şey olmaz. Bu arada önce koymaz.
Şimdi arabayı bulmamız gerekiyor.
O da değil.
Araba zaten kolay.
Araba zaten kolay.
Zaten arabanın yerini biliyoruz da.
Arabanın bir tek şeyini bulamadım.
Ne?
Nedir onun adı?
Benzin.
Redlock, Redlock.
Ne benzini lan?
Redlock.
Benzin uçağına yakar. Aa, uçma şeyi. Ben uçma çok severim. Çok güzel.
Tamam.
Kapı açıldı mı?
Tamam. Hı.
Ayaktan gireni gelmedi.
Mavi anahtar.
He?
Mavi anahtar
Ayaktan gireni gelmedi.
O kapının içinde ne var?
kaldı.
Kapının içinde.
Ha?
Hiçbir şey yok.
Bilmiyorum.
Videoyu göstermiyor ki orada.
Öyle bir
Ama kapıyı açtık bize helal olsun.
Berat bak onunki birazcık benimki o kadar.
Meyve Granny de hep yanıyor.
Oo. Aferin. Onlar evdeki de bir o çıkıyor.
Arkadaşlar.
Arkadaş.
40 tane Granny olsa biz gebeririz arkadaşlar.
Oh, Ayşe'den Granny gelmedi Yusuf.
Arkadaşlar buna 10 bin abone, ay 10 bin abone. 10 bin like gelse yeni bölümü gelecek.
Evet.
Yusuf. Allah'tan şey gelmedi. Granny.
Ha, Allah.
Hiç gelmedi.
Biz bir kere Granny oyunu oynadık.
Aha bunu niye almıyorum ben ya? Sabahtan beridir ki ben de bunu arıyorum.
Yemin et.
Hı hı.
<laughs> Oğlum.
Ok nerede lan? Ok nerede?
Bak orada bir tane vardı ha.
Vardı vardı, yere düşmüştü.
Aa ben gördüm.
Aa gördüm gördüm. Yok lan, anahtarı koyacaktı.
Oğlum o anahtarla almış ya.
Sarı anahtar var ha.
Aa, orada olabilir ha.
Eski yerine bakalım mı? Eski yere.
Evet.